Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bakım videosu çekiyoruz. Bakım videosu dediğim yani makyaj videosu hatırladığınız kadarıyla anneme yapmıştık. Şimdi bana yapıyoruz. Hadi geçelim. Öncelikle kardeşime emziğini verelim.
Gel.
Kardeşim dur. Verdim. Başlıyoruz.
Evet, öncelikle e, seslendirmeyi ben yapacağım. Şöyle nemlendirelim önce bir cildi. Nemlendiriciye. Evet arkadaşlar. E, cildi ne kadar çok nemlendirirsek o kadar ciltte güzel duracaktır şey, makyaj. Bana bak kızım.
Ay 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 ay. Buz gibi anne.
Ee, arkadaşlar normalde e, çocukların e, makyaj yapmasını önermiyorum. Sadece İrem e, anne makyaj çek, e, videosu çekelim mi dediği için e, hevesi kırılmasın diyerekten tek seferliğine çekiyorum. Çünkü e, onun cildi daha çok taze olduğundan dolayı makyajı alıştırmak istemiyorum. E, sizin de yanlış anlamanızı istemiyorum. Çünkü gerçekten de e, bazı videolar görüyorum ben. Çok saçma. Evet arkadaşlar, şimdi cildimizi çok güzel nemlendirdikten sonra
O.
kapatıcı süreceğiz.
Kapatıcı kapatıcı. Nerede kapatıcımız?
Ee, evet, Flormar'ın kapatıcısını süreceğim.
Şöyle Flormar'ın.
sıfır bir numara peki de, bu da.
Anne bununla mı bununla mı?
Ee, kızımla e, rengimiz bir olduğu için
Aynı. Oraya şey pardon.
evet, o yüzden e, çok sık sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyoruz.
Anne hangisiyle yapacağım?
Dur anneciğim bir saniye.
Bıt bıt bıt. <laughs> Sivilceler. Cing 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 cing.
Evet.
Gözümü bununla yap anne bence.
Şöyle dur bakalım anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi gözlerimizi ha, tavaya bak annem. Heh. Evet. Şimdi ee, düzgün dur.
Hı.
Kapat gözünü. Çok bükme. Ki kırışıklıklara, şeylere dolmasın göz kapaklarımıza. Yapma.
Tamam.
Düz dur. Bak şu anda makyajın görülmüyor bile. Anladın mı İrem?
Hı hı.
Tavana bak.
Korkarım anne ya.
Korkmana gerektirecek bir şey yok.
<laughs> Anne cine benzedi. Anne.
Efendim.
Anne köyde bir keresinde sen e, şey makyaj çantanı getirmiştin ya. Ben makyaj çantanı alıp <laughs> gözüme kalem çekmiştim de her tarafım şey olmuş diye simsiyah.
Hı hı. Evet.
Geçirememiştim.
Kapatıcımızı gözümüze sürdük ve her yere kalan e, puftakileri dağıtıyorum. E, yani tekrardan ekstradan bir şey yapmama gerek yok.
Evet. <clears throat> Yine devam ediyoruz anneciğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu e, Like'ın likitiyle allığını süreceğiz.
Böyle. Bu da böyle. Ha, bu da mı pufla yapacağız? Buz gibiymiş.
Dön. Evet, biraz burnumuza sürelim, parlayalım biraz.
Bıt bıt bıt. Gözükmüyor. Şöyle.
Evet. Şimdi allık sürelim.
Akıyor. Aldık.
Evet. Evet.
Bu da böyle oldu.
Şu şekilde dön.
Şöyle mi?
Evet, böyle dön ki allığımızı görsünler. Bakın arkadaşlar, biz bu allığımızı bu şekilde yukarı doğru yaya yaya. Evet, yedire yedire. Evet. Bu şakakları şurada bitecek allık. Öbür tarafını dön. Evet, şu şekilde dön kızım. Şu şekilde. Öyle değil anneciğim. Sen şöyle dön.
Şöyle.
Hah.
Abi.
Evet. Aşkım. Aşkım. Evet.
Ha, anlık belli oluyor mu anne? Hiç boş.
Allığımızı e, biraz da e, arkadaşlar e, Clean No, yani aslında ben e, sıfır bir numarasını e, kullanıyorum.
Böyle bir şey. Anne görmüyor.
Evet, böyle bir allığımız var.
Hı, tamam.
Tatlı mı tatlı, pembemsi bir allık. Bunu da sürelim.
Anne ben fırça. Hayır yok hayır.
Allığımız.
Bu iyi. Pıt pıt. Anne pembe yapar mı bu? Yaptım pembe.
Evet. Bakın arkadaşlar, allığı bu şekilde sürüyoruz. Buraya dağıtan var, buraya dağıtan var. Hatta bu allığı biz e, biraz da İrem'in göz kapaklarına geçelim. Kapağını, gözünü böyle kapat. Bu şekil.
Heh. Evet, biraz da göz kapaklarına geçtim ki. Evet.
Vay, çok değişik.
Şimdi arkadaşlar ben bir e, sürme çeksem mi ki gözüne?
<laughs>
Sürme çekmeyeceğim ama bakın şimdi kirpik diplerini buğulandıracağım. İremciğim sadece sen bu şekilde dur, tamam mı bir tanem?
Nasıl?
Bu şekilde dur, kirpik diplerini sakın oynatma. Evet.
Oldu mu anne?
Evet. Gel bir dakika. Şu şekilde dur ki görsünler. Heh. Arkadaşlar şimdi buradaki kirpik diplerini aynı şekilde yapacağım. Sen oynatma gözlerini. Tamam.
<laughs> Çok komik olmuş ya. Güzel mi, komik mi? Anne.
Efendim.
Şundan da sürsene. Renk olsun diye simlisinden.
Tamam.
Pembeden.
Dön otur. Şimdi arkadaşlar Beaulis'in böyle bir farı var. Ee, belki de görmüşsünüzdür.
Biliyor musun bu?
Şu şekilde göstereyim.
Şeyde satılıyor herhalde.
Ee, hmm.
Neydi adı? Bilmiyorum işte. Şu. Şunu sür.
Arkadaşlar bu genelde zaten e, biliyorsunuzdur Beaulis'in ürünü gratis üründür.
Kaç.
Gözlerini birazcık e, aydınlatalım. İrem parlak aydınlık şeyleri çok sevdiği için. Bakın e, üzerine bastırarak tekrardan söylüyorum. Normalde e, çocuklara makyaj e, ben tavsiye etmiyorum. Sadece e, şu anda İrem e, anneciğim makyaj videosu sana çektik, bana da çekebilir miyiz dediği için kırmadım. E, sadece gönlü kalmasın, hevesi gitsin diyerekten bir defalığına makyaj yapıyoruz İrem'e. E, normalde e, çok fazla tavsiye etmiyorum arkadaşlar çocuklara makyaj. Şimdi e, biz highlighter süreceğiz. Likitini sürmüştük ama bir de toz sürmek istedim. Şuralarını biraz daha parlatalım.
Evet, ne oluyor? Bir şeyler yazıyor.
Evet. Şimdi burun ucumuzu ve burun buralarımızı parlatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, dudağı en son yapacağım. Kirpiklerimizi yapalım.
Abo en korktuğum şey.
Bak şimdi İremciğim, sadece sen yukarı bak. Yukarı bak. Evet.
Ama buna çok korkuyorum, yapma sen.
Tamam, bundan yapmayalım o zaman biz. Tamam mı? Maskaramızı arkadaşlar ee, bunu kullanacağım.
Bu maskara. İsmi yazmıyor.
Nasıl yazmıyor?
İsmi yazmıyor ki. Şöyle bir ürün.
Bu maskara ismi yabancı olduğu için fazla kullanam, konuşamıyorum.
Oh, düştü sandalye. Gözünü kapatacağım yine.
Sen şöyle dur. Bak şu şekilde. Hafif aç. Hafif aç. Aç bana bak yap. Ha, tamam. Hafif bak. Tamam. Öyle dur. Kıpırdatma kirpiklerini. Sabit bak. Tamam.
Çok zor. Kirpikler çok uzadı.
Bak aşağıya bak. Tamam.
Şu an kendimi çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik dudak bölümüne. Dudaklarımızı sadece kalemle çizeceğim ve ee, likit süreceğim. Bu kadarcık. Şöyle tut. Işığın da çok iyi olmadığından dolayı fazla güzel çekemedim videoyu. Çok kusura bakmayın. Umarım aydınlatıcı olmuştur diyeceğim ama yine söylüyorum arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. İrem'i linçlemeyin, olur mu?
Oha anne çok güzel oldu.
Evet, üzerinden de yine Beaulis'in şöyle bir şeyi var.
Bir ismi.
Ee, evet, markası. Bir şeyi var. Buradan bir parlatacağım yine. Arkadaşlar sadece şu elmacık kemikleri şuralarını ve şuralarını pudralamam lazım. Pudrayla geçeceğim.
Ha, şöyle mi yapacağım? Anne.
Gerek yok.
Hı.
<clears throat>
Tavana bak. Şuraya bak. Geri kalanını fırçayla alayım getir. Efendim. Arkadaşlar arkadan da tabii ki de benim kızım ağlıyor. Şu anda elmacık kemiklerini İrem'in birazcık belirginleştirelim. Ee, şu şekilde pudrayla geçelim. Tamam aşkım, tamam tamam anlaştık. Tamam tamam. Evet arkadaşlar, makyaj videomuz bitmiştir.
Böyle oldu arkadaşlar. Şunu çıkartıp gösterelim. Beğendiniz mi? Şuradan işte bıcırık. Ha bu bıcırık. <laughs> Kaç saat bağıran o bıcırık işte. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.